İnsan vücudunun en büyük organlarından biri olan karaciğer yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlığındadır. Karın boşluğunun üst kısmı ile diyaframın alt kısmında yer alan organ, mide, sağ böbrek ve bağırsaklarla komşudur. Karaciğerin tam altında safra kesesi bulunur. Bu videomuzda karaciğer yağlanmasının belirtileri nelerdir, karaciğer yağlanmasına ne iyi gelir ve son olarak karaciğer yağlanması nasıl önlenir sorularını yanıtlayacağız. Tüm bilgilerden doğru bir şekilde faydalanmak için videonun tümünü izlemenizi öneriyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Karaciğer yağlanmasının belirtileri nelerdir? Karaciğer yağlanmasının belirtisi erken dönemlerde pek anlaşılamayabilir. Bazı hastalarda belirti vermeksizin uzun yıllar karaciğerde yağ birikmesi gözlemlenebilir. Karaciğer yağlanmasında doku hücreleri yağ ile dolar ve karaciğer toksin atma, metabolizmayı düzenleme gibi fonksiyonlarını yerine getiremeyerek halsizliğe ve yorgunluğa neden olur. Karaciğerdeki harabiyet sindirim sistemini de olumsuz etkiler ve iştahsızlık ve buna bağlı olarak da kilo kaybı yaşanır. Karaciğerdeki fonksiyon bozukluğu toksin maddelerin kanda yükselmesine neden olarak bulantı meydana getirebilir. Karaciğerin büyümesine sebep olan karaciğer yağlanması diğer organlara baskı yapar ve karın ağrısına neden olabilir. Karaciğer yağlanması tedavi edilmezse dokularda iltihaplanmaya ve siroza neden olabilir. İltihaplı dokular beyinde de hasara neden olarak hastada zihin karışıklığı ve dalgınlığa yol açar. Bu belirtilere ek olarak cilt üzerinde özellikle kol altlarında ve boyunda koyu lekeler karaciğer yağlanması ciltte belirtileri arasında yer alır. Ayrıca karaciğer yağlanması sivilce oluşumuna neden olur. Karaciğer yağlanmasına ne iyi gelir? bir. Limon. Limon, karaciğerin glutatyon adı verilen enzimleri üretmesine yardımcı olan bir antioksidan olan C vitamini açısından zengindir. Bu glutatyon toksinleri etkisiz hale getirdiği için limon da karaciğeri onarır. Bu yüzden bir bardak suya yarım limon sıkarak birkaç hafta boyunca bu içeceği günde iki üç kez içmek karaciğer yağlanmasına da iyi gelecektir. iki. Elma sirkesi. Elma sirkesi, karaciğer ve çevresinde biriken yağlardan kurtulmayı sağlayan ve karaciğerin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayan doğal bir mucize. Tek yapmanız gereken bir bardak ılık suyun içine bir yemek kaşığı doğal elma sirkesi eklemek ve bunu yemeklerden önce, günde iki kez olacak şekilde içmek. üç. Zerdeçal. Antioksidan deposu zerdeçal vücudun yağları sindirme yeteneğini geliştirdiği için bu yağların karaciğerde birikmesine engel olur. Bir çay kaşığı zerdeçal tozunu bir bardak suya ekleyerek kaynatıp bunu birkaç hafta boyunca günde iki kez içebilirsiniz.
dört. Kara hindiba. Karaciğerde biriken yağın detoksifikasyonuna yardımcı olan kara hindiba da karaciğer sağlığı için çok yararlı bir bitki. Bir fincan sıcak suya aktarlarda bulabileceğiniz kurutulmuş hindibadan bir tatlı kaşığı ekleyin ve beş ila on dakika demlenmeye bırakıp için. Bu bitki çayını birkaç hafta boyunca her gün içmelisiniz. Ancak uyaralım. Hamile ya da diyabet hastasıysanız kara hindibadan uzak durmalısınız. beş. Yeşil çay. Yeşil çay, karaciğerde depolanan yağ miktarını bloke ettiği ve karaciğer fonksiyonunu geliştirdiği için karaciğer yağlanması için oldukça faydalı. Her gün düzenli olarak içeceğiniz iki üç bardak yeşil çay alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanmalarına iyi gelecektir. altı. Maydanoz kürü. Karaciğer yağlanması Saraçoğlu tarafından ele alınmıştır. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu yağlanmayı önlemek amacıyla sabahları limon maydanoz kürü önermektedir. on beş on altı tane maydanoz sapını blenderdan geçirerek içine birkaç damla limon suyu ekledikten sonra yarım bardak su içine atarak hazırladığınız limon maydanoz kürünü her sabah yaklaşık bir ay uygulamanız, karaciğer yağlanmasına iyi gelebilir. yedi. Ceviz. Omega üç yağ asitleri bakımından özellikle yüksektir. iki bin on beş tarihli bir raporda, ceviz tüketiminin alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması olan kişilerde karaciğer fonksiyon testlerini iyileştirdiği tespit edilmiştir. sekiz. Sarımsak. Karaciğer yağlanması hastalığı olan kişiler için faydalı olabilir. Yapılan bir araştırma, sarımsak takviyesinin karaciğer yağlanması olan kişilerde vücut ağırlığını ve yağ miktarını azaltmaya yardımcı olduğunu ortaya koymuştur. Karaciğer yağlanması nasıl önlenir? Karaciğer yağlanması için dikkat edilmesi gereken en önemli noktalar kilo problemini ortadan kaldırmak, yeterli ve dengeli bir sağlıklı beslenme programına uymak ve fiziksel aktiviteyi artırmaktır. Yağlanmaya neden olan alkol, şeker ve karbonhidrat alımına dikkat edilmesi ve tüketilen yağ miktarının dengelenmesi önemlidir. Sebze ağırlıklı bir diyete ek olarak diyette kuru baklagillere yer verilmesi, ideal kilonun korunması karaciğer sağlığının korunmasında etkin bir rol oynar. Sağlıklı beslenme programına ek olarak günlük düzenli yürüyüşler ve en az iki buçuk litre su tüketilmesi de gereklidir. Bundan sonraki videolarımızda hangi bitkinin veya yiyeceğin faydasını görmek istersiniz? Cevaplarınızı yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.